Yanımızdan geçen bir kadın bize Hristiyan gözüyle bakmakta.
Uzaktan çek. <laughs>
Emin, Başakşehir'e şarkı yazdım.
Ne şarkısı?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Başakşehir sen misin? Ağzına yer misin? Güzel mi? Beğendin mi?
Çok beğendim.
O beğenmiş tipini görmek istiyorum.
<laughs> Tekrar yine karşıdaki kulübe.
Evet. Bizi izleyenler o kulübeyi hatırla hatırlar umarız.
Umarız. Ee, bu sefer akşam ilerliyoruz tabii ki.
Akşam, evet.
Aa tüh, grafitiyi geçtik ya.
<laughs> Başakşehir'de bir akşam. Ben dedim o ev hala satılmamış. Gerçi siz göremiyorsunuz da.
Oğlum satılmaz dedik mi dedik. Satıldı mı? Hayır.
Selamun aleyküm.
Ben eve gidiyorum.
Evet. Bu Ramazan mübarek mübarek Ramazan gününde Emin'i evine bırakmak için otobüs durağının...
Eve gitmeden önce. Ben, ben, ben
Ya sen gözükmüyorsun ki. Karanlıklardan gelen bir koca kafalı hayal <laughs> hayalet gibi duruyor.
Bize kapalı hayal. Hayalet gibi.
Hayalet gemi değil. Hayalet gibi.
Nereden? Ha oradan geliyor.
Başakşehir'in patikaları.
<laughs> Böcek suyu patikasında. Başımız gördüm.
Patika ismi acaba patiklerden gelen bir isim yoksa uydurulmuş saçma sapan bir
<laughs> Bence uydurmuş saçma sapan bir şey.
iğrenç yol isimlerinden oluşan efektif olarak <laughs> senkronize.
Birbirine <laughs> efektif olarak sentez için <laughs> bir senkronizasyon bağlantısı yolunda.
<laughs> Gerçekten çok bilimsel ve iğrenç bir insansın Emin.
<laughs> Sen de öyle, teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.
<laughs>
İsterseniz size köpekleri de gösterebiliriz. Başakşehir'i koruyan bütün birinci etap, ikinci etap, dördüncü ve beşinci etap.
İkinci, dördüncü ve beşinci etapları toplasın.
Hayır. Hiç yok.
Üç yok mu?
Hiç yok.
Hadi ya.
Evet.
<laughs> Şuraya bak. bir, iki, dört, beş.
ikiden üç, ikiden dörde atlamışlar.
<laughs> Oğlum burayı yapanlar <laughs> saymayı bilmiyor.
Buranın müteahhitleri matematikten bir haber. Habersiz.
Ama müteahhitler.
Tesadüf eseri oluşan müteahhitler. O müteahhitler zaten Mısır'dan geliyor biliyorsun.
Müteahhit.
Müteahhit.
<laughs>
Müteahhit. Acaba müteahhitler hep tight mi giyer yoksa pijamayla falan <laughs> dolaşır mı genelde?
Ya Emre sen de ya. <laughs>
İşte Başakşehir'i koruyan köpekleri göreceksiniz sonra.
Nasıl?
Bütün Başakşehir.
Yalnız şu üniformalı beyefendi çok merak ediyorum.
Siz göremiyorsunuz. Ben de göremiyorum ama karanlık. Merhaba.
Emre görünmüyorsun oğlum.
Ben dedim sana.
<laughs> Yok.
Görünüyor muyum? Ekrana bak.
<laughs> Görünüyorsun.
Görünmüş tipimi göstereyim mi?
<laughs> Akşam YouTube'dan sana link veririm. <laughs>
Ah. Şu an köpeklere doğru ilerliyoruz.
Aa bak bak.
Köpekler. İşte Emin'in çıkan çorabı. Aa. <laughs> Aa, Emin'in çorabı çıkıyor. Ayakkabı çıkmasını duydum ama köpek... E, pardon. Çorap. Çorap çıkmasını duymadım. O çıkmış çorabı görmek istiyorum.
<laughs> Gördün değil mi?
<laughs> Köpek! İnşallah bize saldırmazlar. Ben şimdi demek ki bir şey demiyorum ben sana. Max, Max. Kızım. Ananı sik. Siktir lan.
Oğlum öyle tutma. <laughs> Avlıyorlar lan.
Gördün mü amına koyduğumunu? Ananı sikeyim. O Max değil, bir dakika. Yabancı bir köpek var sayın seyirciler. Bu anı görüntülemek istiyorum.
Harbiden lan nerede?
Merhaba. Köpek kardeş. Oğlum köpeğe benzemiyor hiç. <laughs>
<laughs>
Köpek bize saldırdı. <laughs>
Oğlum o ne lan?
Hayır.
Emre kamerayı indir. Emre kamerayı indir oğlum.
Köpek bizi niye saldırdı daha sonra? Max. Üç tane köpekten iki tanesi tanıdık.
Emre gel gel Emre.
Bir dakika, köpek bize saldırdı.
Emre ciddi bir durum lan.
Ciddi bir durummuş sayın seyirciler. Ne yapmam gerekiyor hiçbir haberim yok. Evet, teşekkür ederiz. Sen teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler.